Merhabalar, bugün sizlerle irmikli şekerpare tatlısı yapacağız. Tatlımızın şerbeti oda sıcaklığında, kurabiyesi sıcak olacağı için öncelikle şerbetini hazırlayacağız. Şerbeti için 2 su bardağı şeker, 2 su bardağı su. Tenceremizi ocağa alıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyoruz. İçerisine bir dilim limon parçası bırakıyoruz ve 15 dakika kadar kısık ateşte pişiriyoruz. Bu süre içerisinde hamurumuzu yapmaya başlayalım. Hamurumuz için 125 gram tereyağı, 1 yumurta, yarım su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı artı 1 yemek kaşığı irmik, vanilya kabartma tozu, 2 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un. Unumuzu kontrollü ekliyoruz. Birden hepsini boşaltmayalım. Çünkü yumurtanın büyüklüğü ve tereyağının ısısı un miktarını değiştirecektir. Verdiğim ölçülerden bir fırın tepsisi tatlı çıkmakta. Arzuya göre ölçüleri artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp yuvarlıyoruz ve fırın tepsisine diziyoruz.
30 tane kurabiyem çıktı. Üzerlerine birer tane fındık yerleştiriyorum. 180 derece ısınmış fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından çıkan kurabiyelerimi daha küçük bir servis kabına alıyorum. Hem ilk sıcaklığı çıkmış oluyor hem de daha küçük kalıpta şerbeti daha güzel çekiyor. Şerbetimiz oda sıcaklığında ılık, kurabiyemiz de daha sıcak olacak. Şerbetini tamamen çektikten sonra servise hazırdır. Afiyet olsun.